Hepinize merhaba arkadaşlar. Akşam sevgili arkadaşlar, kariyeri değil, yanlışlıkla girdim oraya. Ee, Fenerbahçe Trabzonspor maçı var biliyorsunuz ki arkadaşlar. Yine aynı şeydeki gibi yapacağız. Ee, önce Fenerbahçe'de oynayacağız. Sonra Trabzonspor'da oynayacağız. Ee, şöyle Fenerbahçe'nin kadrosunu bir ayarlayalım hemen. Jhon Duran oynasın. Gerçi Duran yok ama yeni transferleri eklememiş. Eklemediği için arkadaşlar kusura bakmayın. Yani maalesef ki ona yapabileceğim hiçbir şey yok. Milan Skriniar. Sadece isimleri değiştirebilirim. O da bir yetki yaratmaz zaten. Mesela şey yerine, yani Forvet Duran yerine Sidik Şerif yazacağım yani mesela. O yine rating değişmeyecek. Onun için yani böyle oyun olsun. Ee, şimdi kadromuz şu şekil olacak galiba. Bakayım gene. Evet. Evet, bu şekil. Ve Fenerbahçe Trabzonspor maçı başladı. Kerem Aktürkoğlu. Kerem'den Marco Asensio'ya. Asensio'dan Jhon Duran'a. Duran. Duran faul. Erseni faul yapıyor. Szymanski. Szymanski kaleci Onana. Dönen top. İsmail Yüksek. İsmail savunmadan döndü. Szymanski basmak basmak yaptı, alamadı. Sekaun. Zubkov. Ernest Muçi. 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 Milan Skriniar. Jadon Oosterwolde. Milan Skriniar ortaya doğru Edson Alvarez. Alvarez. Alvarez'den Kerem'e. Kerem'den Jhon Duran'a doğru biraz hızlı bir top. Kerem'de kaldı top. Kerem. Kerem Asensio'yu gördü. Marco Asensio soluna çekti. Asensio dışarıda. Marco Asensio dışarıda. Asensio abi yapma. Benjamin. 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 Oosterwolde dokundu son anda. Wagner ortayı yaptı. Çağlar. Çağlar Szymanski alamadı. Okay'da kaldı top. Okay. Asensio aldı. Marco Asensio Duran'a bıraktı. Jhon Duran. Duran. Duran Kerem'e bıraktı. Kerem Aktürkoğlu. Kerem. Kerem geriye çekti. Ortasını yaptı. Duran'a doğru geçmedi. Milan Skriniar Asensio gördü. Marco Asensio ortasını yaptı. Duran, kaleci Onana.
Onana. Edson Alvarez. Alvarez'den Duran'a. John Duran. Duran soluna çekti. Duran gol. John Duran. bir sıfır. Fenerbahçe Trabzonspor'a karşı bir sıfır önde John Duran. Sekaun. Serdar Zaci. Duran aldı. Duran baskı yapıp aldı Duran. John Duran dışarıda. Duran. Benjamin. Benjamin İsmail yüksek aldı. İsmail. İsmail Kerem Aktürkoğlu'nun koşu yoluna. Kerem. Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu. Yerden orta. Duran'a ya abi, Duran'ı geç. Çok hızlı geçti ya. Salih. John Duran alalım onu. Aa. Alexander Zubkov. Zubkov, Ernest Muçi, Muçi, Milan Skriniar. Skriniar. Kerem'e doğru oynadı. Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu, Kerem. Kerem John Duran'a bıraktı. Duran, Duran. Duran geçti rakibini Duran. Duran Onana. Duran. Yine kaleci kurtardı. Yine kaleci kurtardı. Salih, Edson Alvarez mücadelesi. Alexander Zubkov. Zubkov. Muçi, Ederson. Ederson ilk yarı bitti. bir sıfır Fenerbahçe önde. bir sıfır. Bu arada arkadaşlar zaten zorlu maç. Dakika azalttığım için şey olmuyor. Maç bitmiyor. Onun için ya da neyse ya. Tamam hadi ikili oynayalım. Haksızlık olmasın. Ernest Muçi, Benjamin. Benjamin. Arkadaşlar ezan okunuyor. Evet arkadaşlar Ederson'da kaldı. Ederson, Ederson topu dikti hemen. Verdi Kerem'e. Kerem Aktürkoğlu. Kerem Asensio'ya bıraktı. Marco Asensio. Duran ama biraz hızlı ileri geçen. Asensio ortayı yaptı. İkinci orta. Duran kafa direkt. Direkten döndü. Direkten döndü. Sekaun. Ernest Muçi. Muçi, Alexander Zubkov Oosterwolde aldı. Oosterwolde Kerem'e bıraktı. Kerem'den Duran'a. Duran'dan Marco Asensio'ya. Asensio. Asensio kalecide karşı karşıya. Asensio dışarıda. İnanılmaz. İnanılmaz. Çok kaçırdık bu maç. Kadıköy'deki ilk maça döndü. bir sıfır öndeyiz. Gene çok pozisyon kaçırdık.
Sekao. Ya o atak yapamıyorsun. Zaman yeme ya. Attım yani. Gol attım mı şimdi? Benim çok gereksiz bir şut ya. Asensio ya. Marco Asensio. Asensio. Asensio at bunu artık be. Asensio iki sıfır. Marco Asensio. El Matador. El Matador iki sıfır yaptı. En son Alvarez'de kal. Alvar ama ya vallahi çüş ya o ya. O kadar aynen açtın ki ya. Çağlar. Çağlar Kerem'e doğru. Ama ya Kerem! Bugün de böyle oynarsa senin vallahi çok fena dövemem de yani. Gerçek hayatta göremem de. Ay ben senin vereceğin pasa tüküreyim Duran ya. Szymański. Szymański Kerem'in koşu yoluna. Kerem. Kerem yerden orta. Duran kaleci Onana. Dönen top. Taç hadi hızlı hızlı kullan kullan Szymański hadi hızlı. Szymański hızlı. Orta geldi. Şut kaleci. Dönen top üç sıfır. Kerem Aktürkoğlu. Adam seksen dörde kadar batırdı batırdı seksen dörtte gol attı ya. Böyle bir şey olamaz. Duran, John Duran, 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 Duran sağına çekti. Duran dört oldu. John Duran dört sıfır. John Duran. Duran aldı Duran. John Duran geçemedi ama ikinci müdahalede topu aldı Duran. Duran ortasını yaptı. Asensio kaleci Onana. Onana. Taç hızlı hızlı seri seri hadi Szymański ya. Ya Szymański yemin ederim. Sallana sallana geliyorsun ya. Orta geldi. Duran. Duran direkten dışarıda. John Duran. Direkten dışarıda. Bitir hoca bitir ya. Bitir bitir. Bitti diğer şimdi Trabzon'u alalım. Bakıyorum arkadaşlar, evet kadro bu şekilde olması lazım. Şeyde de defansifken şunlar ileride şunlar geride. Ofansifken şunlar ileride şu geride. Açık her zaman açık bir oyun. Oyun dur darmış bu. Açık açık. Tamamdır. Her şey tamam. Okey. Ve maç Fenerbahçe En-Nesyri'nin vuruşuyla Fenerbahçe Trabzonspor maçı başladı. Duran. Yalnız ilk kez Fener'e karşı oynuyorum. İlk kez pardon ne ilk kez şey bu renkler biraz zor gelecek. Kazım. Kazım'dan Ernest Muçi'ye. Muçi. Muçi'den ama nasıl offside'tasın be Zubkov ya. Zubkov bek mi? Yo kanatmış. Çizgi şey baga girdi neyse.
Abi ben pardon Szymański benim sandım. Arif boşluk galiba bu. Son anda bir müdahale. Erseni. Erseni attı Kazım'a. Kazım geçti. Kazım mı Kazım mı neyse geçti. Geç gidiyor. Gidiyor ortasında yaptı. Biraz hızlı bir top. Zubkov. Zubkov olmadı. Gri aman aman Allah'ım korner. Orta geldi. Şut gol. bir sıfır Ernest Muçi. dört bir daha doğrusu ya da üç dört bir veya üç sıfır fark etmiyor. üç sıfır Fener önde sayıyoruz. John Duran, Çağlar, Çağlar. John Duran. Duran. Aa, çift forvet mi oynuyorlar? Bir dakika, ben onu fark ettim. Sanki çift forvet oynuyor. Evet, çift forvet oynuyorlar. İsmail Yüksek, İsmail, İsmail, Edson Alvarez, Alvarez, Edson Alvarez. Son anda müdahale Benjamin'den derken şut Onana. Onana. Çok güzel bir pas. Kazem, Kazem, Skriniar'ın hızı hızıyla Skriniar geçti. Vurdu gol. iki sıfır. iki sıfır oldu, iki sıfır. En-Nesyri vuruşu gene başladı, iki sıfır. Duran. Milan Skriniar, Skriniar, Skriniar. Baskı geldi Trabzonspor'dan. Çağlar. Nelson Semedo. Nelson Semedo. İsmail Yüksek. İsmail. İsmail Yüksek. İsmail Yüksek. Benjamin Taç. Fenerbahçe'nin. Orta geldi. Aman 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 Onana. Bu sefer sağ kanada doğru. Zubkov. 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 Zubkov dışarıda. Zubkov. Sekaun aman ya Rabbim. Ama yapma. Abo gitti gitti. İsmail gene İsmail Benjamin mücadelesi. Eyvah çok kötü. Arkadaşlar Fenerliyim tamam da yani objektif davranmam lazım bazı şeylerde. Çünkü şimdi Trabzon oynuyorum. Kazem. Kazem. Kazem bıraktı içeriye. Zubkov Ederson. Chris Ederson. Kazem baskıyı sürdürdü, alamadı. Alamadı. Faul.
En-Nesyri direkt. Direkten döndü. Faul. Bence faul yok ve artı sarı kart veriyor galiba büyük ihtimal. Evet, sarı kart veriyor. Bence hiçbir şey yoktu. Yine Fener'i doğuruyorlar. İlk yarı bitirin. Ama hocam neyse. Bitirdik. İlk yarı, ikinci yarı başladı. Kazem, Alexander Zubkov, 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 Zubkov'dan Ernest Muçi'ye. Muçi, Muçi gitti. Muçi Ederson, Sekaun kim lan bu? Sekaun adı olsun. Sekaun mudur nedir? Attı golü üç sıfır Trabzonspor arkadaşlar. Kimler gol attı yazsın ya yorumlara. Valla bilmiyorum hiç. Hadi be. Aldık. Muçi olmadı. Faul Wagner, sarı kart. Wagner neydi? Bek miydi? Bekse yapacak hiçbir şey yok. Yapacağım hiçbir şey yok. Ya üçlüye döneceğiz ya da yapacağız. Üçlü de çok kritik bir müdahale olmaz mı ya acaba? Olur mu acaba? Düşünüyorum. Şöyle bir çift forvet oynasak daha iyi olmaz mı? Çift forvet. Çift forvet oynayalım. Üçlüye dönelim, çift forvet. Aynen aynen ya. Üçlüye dönelim, çift forvet oynayalım. Daha iyi olur. Alexander Zubkov. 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 Sekaun'a. Sekaun Kas Kanada. Orta. Şut Ederson. Dönen top. Zubkov. Onuachu'ya. Onuachu. dört sıfır oldu. Beraberliği daha doğrusu yakaladı Trabzonspor Onuachu'yla. Duran. John Duran. İsmail'e. İsmail Yüksek. İsmail. İsmail Yüksek. İsmail. Semedo'ya. Nelson Semedo. Semedo orta. Erseni. Onuachu kanadı göndermek istedi. Gönderme Oosterwolde. Duran. John Duran. Szymański vurdu. Korner. Bartu. Ortayı yaptı ama kötü bir orta. Ernest Muçi'de kaldı. Ernest Muçi. Muçi'den Sekaun. Sekaun. Sekaun'dan Kazem. Kazem. Kazem çekti. Yaptı ortayı. Şut Ederson.
Zubkov koş. Zubkov. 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 Ortayı kötü yaptı. Neyse tamam, korner. Biz kornerden bir gol daha atarız. Seyret şimdi. Aa, Ederson aldı be. Yapma be. Kötü ortaymış. Çok güzel Benjamin. Kazım koş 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 çizgide. Onuachu vurdu Ederson. Dönen top. Onuachu dışarıda, yapma. Yapma, bu pozisyon kaçar mıydı? Yapma. Benjamin aldı. Benjamin. Benjamin'den Kazem. Kazem ortayı yaptı. Onuachu'ya geçmedi. Riz sağ kanada Zubkov'a. Zubkov ortayı yaptı. Onuachu, Ederson. Ederson bugün adeta şov yaptı Ederson. Orta geldi. Lan ne yaptınız? Eyvah, kötü yanlış bir şey yaptım ama uzun iyi, iyi panik yaptılar. Ya acı bitti ki ya. Yapma be. Berabere bitti. Biter bu maç, biter. Son dakika gol atmamız bu. Ya çüş. Oha, bir de gelecek hala. Hemen hemen dik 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 hemen hemen uzun. Uzun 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 uzun. Ya bitti. Neyse. Ee, berabere biteceğini düşünüyoruz. O daha doğrusu oyun böyle düşünüyor. Ee, güzel maç. Bu arada güzel güzel güzeldi ya. Fena, hiç hiç kötü diyemem. Çok güzel goller geldi. Çok güzel şeyler oldu. Maç o zaman şey ama Trabzonspor'da daha iyi oynadık. Çünkü e, elimiz ısındı. <laughs> Bir de arkadaşlar benim oynadığım oyun çift forvet. Yani şöyle üçlü savunma bana her türlü yetiyordu. Çift forvet oynayınca bu sefer daha atakö, ataksal oynuyorum ve ben de hücumsal, yani hücumsal diyeyim ben doğrusu, hücumsal oynayınca yani oynamayı daha çok sevdiğim için hücumsal daha rahat oynuyorum. Ondan dolayı oyuncu değişiklikten sonra daha da gol atmamızı sağladılar. Sağladı bu olay. Yo, daha da gol atmamızı sağlamamış ama bir gol daha ekstra getirdi. Ee, kendinize iyi, çok iyi bakın. Görüşürüz. Derbi tahmininizi yorumlara yazın. Görüşürüz. Bay bay.